Dinle. Rabbin sana sesleniyor.
Hani o babasına ve kavmine, siz kime kulluk ediyorsunuz demişti. Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlar mı istiyorsunuz? O halde alemlerin Rabbi hakkındaki görüşünüz nedir? Bunun üzerine İbrahim yıldızlara şöyle bir baktı. Ben hastayım dedi. Ona arkalarını dönüp gittiler. Yavaşça putlarının yanına vardı. Yemiyor musunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Dedi. Bunun üzerine yanlarına gelip sağ eliyle vurdu. Koşarak İbrahim'e geldiler. İbrahim, yonttuğunuz şeylere mi ibadet edersiniz? Oysaki sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yarattı dedi. Onun için bir bina yapın ve derhal onu ateşe atın dediler. Böylece ona bir tuzak kurmayı istediler. Fakat biz onları alçaklardan kıldık.